Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu arkamda görmüş olduğunuz iki bin yirmi iki model Hyundai Elantra N line'ı inceliyoruz ve L A Auto Show'dayız. Sizleri fazla bekletmeden hemen incelemesine başlamak istiyorum. Elantra N line Hyundai'nin performans araçlarından biri. Amerika fiyatı yirmi dört bin dolardan başlıyor. Bu gördüğünüz seksi araç diyeceğim, gerçekten çok güzel bir dizayna sahip. Şöyle ön kısmından başlayalım. Fonksiyonel ventler gördüğünüz gibi gayet iyi duruyor. Bu kısımlar parlak siyah renkte. Hemen bu kısımda N-Line logosu var. L E D ön farlar, gündüz farlarında görüyorsunuz çizgi şeklinde. Hemen alt kısma geldiğimizde yine fonksiyonel ventler. Ön lipe böyle kırmızı çizgi çekilmesi bence çok güzel durmuş bu araçta. Sizce de öyle değil mi? Aracın yan kısmından devam ediyoruz. on sekiz inçlik çift renkli jantlarla geliyor aracınız. Michelin Pilot Sport lastikler, tabi performans lastikleri. Kaliperler de gerçekten çok iyi duruyor. Yine bir N-Line logosu. Aracın birçok yerinde bu N-Line logosunu görüyorsunuz. Bu kısma verilmiş dizaynca çok farklı bir keskinlik yaratmış araca. Dikiz aynası da siyah renkte. Siyah farı da yerleştirilmiş bu kısma. Gayet güzel duruyor. Şöyle arka koltuk kısmına bir bakalım. İç kısmı gayet ferah. Gördüğünüz gibi bucket koltuklar, yarış koltukları gibi duruyor. Şöyle iç kısma oturacağım. Ön koltuğu arka kısma kadar ittim. Ama yine de dizimle ön koltuk arasında iyi bir mesafe var bu kısımlara. Hafif bir eğim verilmiş. Koltuklar da gayet güzel. Şöyle ön kısma doğru bir bakalım. Gayet iyi duruyor. Başım ile tavan arasında pek bir mesafe maalesef yok. bir doksan boyu ve üstü için pek ideal olmayabilir arka koltuklar. Şöyle aracın arka kısmına doğru geçelim. Çok güzel bir spoiler gördüğünüz gibi. Geri görüş kamerası, Hyundai logosu. Hemen Elantra yazısını görüyoruz. N-Line. Arka difüzörler da mat siyah renkte. Devasa çift egzozlar. iki yüz bir beygir gücünde bir nokta altı litre turbocharge.
dört silindir araç. Şöyle aracın iç kısmına doğru geçelim. Kapı paneli yine aynı. Bu kısımlar deri, krom renginde, böyle daha siyahımsı bir krom renginde kapı kulpu, camı açma, kapama ve dikiz aynası kontrol paneli. Şöyle aracın iç kısmına geçelim. Kapıyı da kapatayım. Gördüğünüz gibi iki adet dijital ekranımız var. Bu kısımda da hayalet ekran. Gayet iyi duruyor. Manuel vites kolu. Yine N-Line logosu, birçok yerinde bunu görüyoruz. Koltuklar bedeninizi sarıyor gördüğünüz gibi. Gayet iyi. Bu kısımda ışıklandırılmış. Bence çok güzel duruyor. Şöyle torpido kısmına da bir bakalım. Standart ölçülerde ön kısmında gördüğünüz gibi yine ambient lighting bulunuyor. Direksiyonu da gayet iyi. Yine bir N-Line logosu. Gerçekten çok güzel duruyor. Push start kısımda gördüğünüz gibi kulakçıklar yerine bu kısımlara yerleştirilmiş. Hemen arka kısmı yerine ön kısımda bulunuyor. Cruise kontrol ayarları gayet iyi duruyor. Hemen sol kısımda da alışık olduğumuz tuşlar. Yol tutuşu kapama duruyor bu kısımda. Gördüğünüz gibi bunlar da gayet iyi. Krom. Biraz karanlık ama şu kısımda telefonunuzu wireless olarak şarj edebileceğiniz bir yer bulunuyor. on iki voltluk bir şarj yeri ve iki adet U S B girişi var. Bu kısımdan da navigasyonu ve diğer özellikleri kontrol edebiliyorsunuz. Ana ekranda. Bu kısımda da yine bir dijital ekranınız var. Klima kontrolü için ısıtmalı koltuklar. Ama soğutmalı koltukları göremiyorum maalesef araçta. Şöyle arka kısma doğru da bir bakalım. Gayet güzel duruyor iç kısmı aracın. yirmi dört bin dolardan başlıyor bu aracın fiyatı Amerika'da. Bence böyle bir araca çok çok düşük bir fiyat. Kısa inceleme videosunu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.